Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle beraber Pokemon Emerald tam çözüm sekizle beraberiz. Ee, uzun zamandır video atamadım çünkü bayağı işlerim vardı. Ee, bildiğiniz üzere ben liseyim ve sınavlar falan başlayacak ve çok çalıştım. O yüzden video falan çekemedim. Ee, şimdi de şehri falan gezeyim. En son Pokemon'ları falan hiç hatırlamıyorum gerçekten. Sihirbaz, Çamur, Dansçı, Uykucu ve Erimiş diye bir Pokemon Slugma'yı yakalamışız. Ve şurada geçelim hemen. Şuradaki adamlar var. Hemen onlarla da bir savaşalım. Savaş başlasın. Ve iki Pokemon savaşçısını da aldık. Ve Energy Powder geldi. Yeni bir item. Hemen item paketimize ekledik. Ve şurada bir adam daha var. Onlar da veya ben video sonunda savaşayım dedim ve bir savaşta savaş başlasın. Ve Lombre'yi de çok rahat aldık. Ve burada da yeni bir Pokemon kasacağız. Hemen o Pokemon'u yakalayıp gelelim. Ve o Pokemon Swablu. Ve bu Pokemon'umuzu alarak Pokemon takımımızı tamamlıyoruz. Ve Swablu'yu da yakaladık. Ee, adını ne koysam ya? Ee, düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Bulut koyayım. Bulut gibi şeyleri var. Neydi? Kanatları var. Adı neden bulut olmasın ki? Ve ben bu Pokemon'ları hemen bir kastırıp geleyim. Ve bütün Pokemon'larımı kastırdım. Erimiş yirmi beş, Bulut'u da yirmi altı yaptım. Sihirbaz'ı da öne koyup yolumuza devam edelim.
Hop, bir savaş mı? Yok. Ee, hop o zaman savaş başlasın. Bulut yirmi yedi oldu. Hop, bir savaşta savaş başlasın. Bu Pokemon savaşçısını da alıp hop repel basmayı unutmuşum. Bir savaşta savaş başlasın. Hop bu savaşı da aldık. Yine istemediğimiz insanlar bize numarasını veriyor. İsteyen mi oldu anlamadım ya. Niye verdiklerini de anlamıyorum zaten. Repel basmayı unutuyorum. Çok az kaldı, o yüzden bununla bir savaşayım. Hop, bir Pokeball içinde de protein var. Ve bir savaşta savaş başlasın. Evet, sihirbazımız otuz level oldu. Oo, o da ne sihirbaz? Evrimleşiyor. Sihirbaz. Oo, galiba hayalete bir benzer bir şeye dönüşüyor. Bakalım. Oo, çok havalı oldu böyle, daha iyi oldu. En azından daha iyi bir sihirbaza benzedi. Adı da Gardevoir olmuş. Güzel.
Bizi biraz uykucuyla savaştırmak istiyorum. Ve bir savaş daha, savaş başlasın. Bu savaş bayağı uzun sürdü. Ve bir savaşta savaş başlasın. Ve bu Pokemon dövüşçüsünü de yendik. Bu defa repel basmayı unutmayacağım. Bakın şöyle bir Pokeball. Full heal var içinde de. Ve e, hehehehe. Meteor'un burada olduğunu mu sanmıştınız? Heh. Senin kim olduğunu bilmiyorum ama burada sadece Team Magma'lar gelebilir. Hemen çık buradan. Yoksa Team Magma gününü gösterecek.
Hehehe. Team Aqua geldi. Hmm, şeyin burada olduğunu mu sandınız Meteor'un? Meteor volkanda. Hadi gidip onu bulalım. Ha sen müzede bulduğum, müzede gördüğüm çocuksun. Ee, galiba adım Bartu'ydu. Biz de Team Magma'yı durdurmaya gidiyoruz. Çok değiş, e, tehlikeli falan filan işte. Patron, Team Magma'yı yakalamaya gidelim. Evet evet. Hadi Team Magma'yı yakalamaya. Biz de gidelim o zaman. Meteor'un Team Aqua Meteor'u almaya gittiğini, Team Magma'nın da Meteor'u almaya gittiğini söylüyor bize. Dur şurada bir Pokeball daha. Ve Moonstone. İhtiyacımız olmayacak ama olsun. En kötü satarız, para alır. Aa, bir savaş daha, savaş başlasın. Ve bu fighter'ları da aldık. Bir P P up geldi. Ve buraya sanki biraz bana tanıdık geldi. Aa, geriye dönmüşüz. Aa, bu kötü oldu, dur. Neden geriye geldik ki şimdi? Şöyle repelimi de kullanarak şuralardan geçmek istiyorum. Zaten buradaki fighter'ların hepsiyle savaşmıştık hatırladığıma göre.
İçeride. He, hatırladım. Burada geçememiştik çünkü. E, Rock Smash'e ihtiyacımız vardı. O zaman eski şehrimize geri mi döneceğiz böyle? Aa. Aa, bu, buradaki kayaları kıramıyorum. Sen kırabilir misin? Orada sevgilim var diyor işte, sevgilisi falan var diyor. Tam yardım edeceğiz herhalde. Ay. O zaman kıralım. Haydi uykucu. Wow. Sen bayağı güçlüsün ya dedi. Bunu bana göstermen lazım. Ben de sana H M dörtü öğretirim o zaman dedi ve e, bana Strange'i verdi. Güzel. En azından bir çifti kurtardık. Bu daha iyi oldu bence bizim için. Hem de Strange verdi bence. Eşit. Bakalım kime öğretsem Strange'i. Ben Çamur'u öğreteceğim. Growl yerine Strange'i öğrettim. seksen vuruyor zaten. Kötü bir özellik değil. Bir şuradaki ah yapar. Galiba savaş yapacağız. O zaman savaş başlasın. Ve bu mağaradaki adamı da alıyoruz. Aşağı inelim. Aa, burası buraya mı çıkıyormuş? Hemen Pokemon'ların canlarını dolduralım. Volkana doğru gittiklerini söylediler bize. O zaman biz de volkana doğru gidelim. Bir volkan arayıp bence bir gelelim. Yani volkana doğru gidip hemen gelelim yani demek istedim. Ve volkanın buradan gidebileceğimizi düşünüyoruz çünkü burada e, ileri yani yükseğe çıkacağımızı söylüyor ve burası da biraz kırmızı olduğu için volkana benziyor. Muhtemelen savaşa savaş başlasın.
Ve uykucu ikisini de çok rahat aldı. Ve e, buraların yerlerinin adını unuttum. Bu nasıl? Karlı alanlarda genelde oluyor ama Sable Car diye geçiyor İngilizcesi. Türkçesini hatırlayamadım şu an, o yüzden Sable Car diyeceğim. Sable Car'la beraber yukarı çıkıyoruz. Bakın kar falan da yağıyor demiştim. Karlı alanlarda daha çok. E, tepeye çıkmak için, kızaklarla kayabilmek için çıkılıyor. Biz de onlardan çıktık. İşte Team Aqua ve Team Magma muhtemelen kavgalı bir ikili olması lazım. Ah. Günlerini göster. Biz Team Aqua'danız galiba ya. Team Magma daha kötü diğerleri nazaran. O muhtemelen Team Magma'ya karşıyız. Savaş başlasın. Ve bu Team Magma üyelerini de çok rahat aldık. Bu da ne? Bu muhtemelen Team Magma yeri, e, lideri. Bu, bu, bu Meteor muhtemelen. Meteor hakkında şeyler söylüyor. Fu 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 Meteor aldım yuppi diyor ve son anda arkasında bizi görüyor. Ben Archie diyor Team Aqua'ya karşı e, bu şey olarak Team Aqua'ya karşı çok rahat işler yapabilirim diyor. Ben Team Magma diyor. E, bu Meteor bazı Pokemon'ları uyandıracak gibisinden bir şeyler söyledi. Beni dur durdurmak istemezsin dedi ama biz durduracağız çünkü biz Pokemon Trainer'ız. Ve savaş başlasın. Bu direkt Mightyena, yani Poochyena'nın evrimleşmiş hali galiba. Onu koydu.
Biz muhtemelen tekleyeceğiz. Teklersin değil mi artık? Aa, teklemedi. Bu Mightyena'lar güçlü herhalde. Çünkü normalde normal Pochyanna'lar çok rahat teklerdi valla. Oo, süper pot kullandı. En azından başka Pokemon'u varsa güçlü. Ondan önce bunları kullanması daha iyi çünkü. Mightyena ah. Tek bir, bir kere mi yaptı? Bu nasıl özellik ya? Yapmasaydı daha iyi sanki. Biz de Rock Smash ile Mightyena'yı aldık. Helal uykucu. Uykucu Slash öğreniyor. Bakalım. Ee, bence yan yerine aldım. Çünkü zaten e, Gloom'umuzda Sleep Powder var ve aynı özellik hem de yan bir tur sonra yapıyor. Bence iki tane öz-, aynı özellikten gerek yok diyorum. Zubat mi? Zubat'ı alırsın be. Tipe bak. Ve tekliyoruz. Bulut da yirmi dokuz oldu. Ve Camperty. Doğru mu okudum? Anlamadım mı? Camerputy mi? Öyle bir şey dedi. Camerot. Aa, bu da şeyin evleşmişi. Bir tane sarı, bir tane Numel. Heh, Nummel'ın evleşmiş olması lazım. Ne kadar mantıklı. Volkanın üstünde volkan Pokemon'u. Ember yaptı ama tek yemeyeceğiz. Ve aa doğru. Po-, Potion'u vardır değil mi? E, sıkıntı değil. Olsun, bizim çok Pokemon'umuz var. Onun tek Pokemon'u kaldı ve Potion basmasına rağmen de tekliyoruz. Ve uykucu aldı. Bulut da X P'yi aldı. Maxi'yi yendik. Fu fu fu. Of. Meteor'u al dedi ve Meteor'u. Team Aqua'ya mı vereceğiz? Teşekkürler Bartu Magma şey için, e, onu aldığın için teşekkür ederim diyor. Buradan alalım o zaman biz de. Meteorite'i aldım. Ve bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla video için like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.